Şimdi önemli bir son dakika gelişmesiyle devam edeceğiz. Zira ekrana da yansıdı. İsrail'den Hamas'a Katar'da bir suikast sevgili izleyiciler. Detayları da paylaşalım. Görüntüler de yine ekranlarınızda, o noktadan dumanlar yükseldiğini görüyoruz. Katar'ın başkenti Doha'da şiddetli patlamalar meydana geldi ve ilk kaynaklara göre de yurt dışındaki grup lideri hedef alındı açıklaması gelmişti. İlk açıklama bu şekildeydi. Hamas'a Katar'da bir suikast düzenlendi. İsrail ordusundan da bir açıklama geldi. Ordu ve Şimbet ortak operasyonla havadan bir operasyon düzenledi denildi İsrail ordusu tarafından yapılan bu açıklamada. İsrail basınından da yine açıklamalar vardı. Doha'da Hamaslı üst düzey bir yetkiliye suikast düzenlendi açıklaması var. İsrail basınında yer alan yine belirttiğimiz gibi ekranlarınıza görüntülerde yansıyor burası. Katar'ın başkenti Doha ve şiddetli patlama sesleri duyuldu ilk önce. Patlamanın hemen ardından da bölgeden dumanların yükseldiğini görüyorsunuz yine. O noktadan görüntüleri de ekranlarınıza yansıtmaya devam ediyoruz. Yine İsrailli üst düzey yetkililer Hamaslı üst düzey yetkilileri hedef aldı açıklamaları da yapıldı ve İsrail'in yeni açıklaması da hedefli bir saldırıydı diye belirtildi. İsrail ordusu Ordu ve Şimbet bir ortak operasyon düzenledi açıklamasını yaptı ve bu operasyonun havadan yapıldığı bilgisi paylaşıldı. Hamas'ın açıklamasındaysa barış görüşmelerini yürüten ekip hedef alındı denildi. Trump'ın barış teklifini görüştükleri esnada yapılan bir hava operasyonundan bahsedebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yeni bir barış teklifi vardı aslında Gazze'de ateşkesle ilgili yeni bir teklif sunmuştu hem İsrail tarafına hem de Hamas'a. Aslında İsrail'de sunulan teklifi ciddi şekilde değerlendirdiği açıklamasını yapmıştı. Nitekim Hamas tarafından da değerlendirilen bir barış teklifi vardı. Amerika Başkanı Donald Trump tarafından ortaya atılmıştı ve işte tam da bu teklif görüşmelerini yapan bir grup vardı. Barış görüşmelerini yürüten Hamas ekibi. Bu ekip hedef alındı. Yapılan bu saldırıda diyebiliriz. Trump'ın barış teklifini görüşüyordu bu ekip. Açıklamalar da ardı ardına geldi diyebiliriz. Katar'ın başkenti Doha burası ve Doha'da şiddetli patlamalar yaşandı. Patlamanın hemen ardından da İsrail'den açıklama gecikmedi diyebiliriz. İsrail'de yaptığı açıklamada hedefli bir saldırı olduğunu söyledi. Katar'da bir suikastten bahsedebiliriz yine. Ordu ve Şimbet ortak operasyonla havadan hedefli bir operasyon düzenledi açıklaması yapıldı. Doha'da Hamaslı üst düzey yetkiliye hatta bir ekip hedef alındı diyebiliriz bu saldırıda ve Bölgeden görüntüleri de ekranlarınıza taşımaya devam ediyoruz yine sevgili izleyiciler. O noktadan dumanların yükseldiğini de söyleyebiliriz. Burası Katar'ın başkenti Doha ve ard arda şiddetli patlamaların meydana geldiği, hemen ardından da dumanların yükseldiği o noktayı da görüyorsunuz aslında yoğun bir duman yükseliyor diyebiliriz patlamanın hemen ardından da Katar'ın başkenti Doha'da. İsrailli üst düzey yetkililer, Hamaslı üst düzey yetkilileri hedef aldı açıklaması da gelmişti. Tam da bir toplantı vardı o sırada ve barış görüşmeleri yürütülüyor aslında ve bu teklifin görüşüldüğü bir toplantıdan da bahsediyoruz. İsrail Hamas müzakere heyetini işte bu toplantı sırasında hedef aldı. Tam da bu toplantı görüşüldüğünde az önce de belirtmiştik, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın sunduğu bir teklif vardı ve bu teklifin de her iki taraf tarafından görüşüleceği açıklanmıştı aslında, değerlendirileceği açıklanmıştı. Tam da bu teklif değerlendirilirken üst düzeyli bir Hamas yetkilisine suikast düzenlendi diyebiliriz. İsrail tam da müzakere heyetini bu toplantıda barış müzakerelerini görüştükleri esnada hedef aldı diyebiliriz. İsrail ordusundan da yine açıklamalar geldi ve ortak bir operasyonla hedefli saldırı düzenlediklerini açıkladılar aslında. Üst düzey bir Hamas yetkilisine düzenlendi bu saldırı ve havadan yapıldığı bilgisi de paylaşıldı. Görüyorsunuz da zaten o noktada havadan bir saldırı oluyor ve hemen esnada da hemen ardından da dumanların yükseldiğini görüyorsunuz. Hamas'tan yapılan açıklama da tüm bunları doğrular nitelikte, zira barış görüşmelerini yürüten Hamas ekibi hedef alındı demişti ve Trump'ın barış teklifinin görüşüldüğü o esnada ifade edildi. Yapılan açıklamada sevgili izleyiciler, görüntüleri de ekrana taşımaya devam ediyoruz. Katar'ın başkenti Doha burası ve şiddetli patlama meydana geldi. Patlamaların hemen ardından da yükselen dumanları Doha'dan ekranlarınıza yine taşımaya devam ediyoruz. Açıklamaları da sizinle paylaşıyoruz, paylaşmayı da sürdüreceğiz. İsrail'den önemli bir açıklama aslında, hedefli saldırı düzenlendi açıklamasını yapmıştı. Hedefliydi saldırı dedi. Bir suikastten bahsedildi ve ordu ve Şimbet ortak operasyonla havadan bir operasyon düzenledi açıklaması yapıldı ve bu operasyonun, bu suikastin havadan yapıldığı bilgisi paylaşıldı. Sevgili izleyiciler, üst düzeyli bir Hamas yetkilisine düzenlendi bu suikast. Yapılan açıklamalar da nitekim bu yöndeydi diyebiliriz. O sırada Barış görüşmeleri yürütülüyordu. O konuda önemli bir toplantı yapılıyordu aslında. Tam da bu toplantı sırasında olması da elbette ki dikkat çekici diyebiliriz. Tam da bu toplantı gerçekleştiği sırada havadan bir saldırı düzenleniyor İsrail tarafından ve hedefli bir saldırıydı açıklaması da yapılıyor. Doha'da Hamas yetkililerine, üst düzeyli bir yetkiliye suikastten bahsedebiliriz. Görüntüleri de bölgeden elimize ulaşan görüntüleri de ekranlarınıza taşımaya devam ediyoruz aynı zamanda. Hemen belirtelim, İsrail Savunma Kuvvetleri tarafından da yine bir açıklama geldi, yeni bir açıklama. İsrail Savunma Kuvvetleri tarafından yapılan bu açıklamada Hamas müzakere heyetinin hedef alındığı ifade edildi. Evet, yeni fotoğraf kareleri de ekranlarınıza yansıyor. Bir binanın vurulduğundan bahsetmiştik. O vurulan binaya ait fotoğraf kareleri de yine ekranlarınıza yansıyor sevgili izleyiciler.